Herkese merhaba, ben Aylin. Bir soruda bu hafta Girne'deyim. Bu haftaki sorumuz asla yapmam dediğiniz neyi yaptınız? Bakalım sorularımıza ne cevap alacağım. Asla yapmam dediğiniz neyi yaptınız?
Asla yapmam dediğim şeyi yapmadım hiçbir zaman.
Bir dönem Fenerbahçe'nin Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapmıştım Kıbrıs'ta bir bölgede. Bir arkadaşım iddiası üzerine Galatasaray formasını üstüne yani giyinmek konusunda <laughs> bir iddiaya girmiştik de onu kaybetmiştim. Galatasaray forması giydim bir gün boyunca. O gün son günümdü zaten, bir daha da <laughs> başkanlığa da seçilmedim.
Bir daha değer vermem deyip tekrar daha fazla değer vermişimdir.
Her şeyi. Yapmam dediğim bütün her şeyi yaptım. Dövme yaptırmam demiştim, yaptım. İçki içmem demiştim, içtim. Her şeyi yaptım. Problem yok.
Hiç o duruma düşmedim.
Hiçbir şey.
Asla yapmam dediğiniz neyi yaptınız?
Fedakarlık. Çok pişman oldum. Kendimden çok başkasını düşündüm.
Aşı vurdurmam diyordum, vurdurdum. <laughs> Sadece bir doz oldum.
Okulumu bıraktım.
Asla yapmam dediğiniz neyi yaptınız?
<laughs> Aşık oldum.
Her şeyi yaptım. Yani yok şu anda aklıma gelmiyor spesifik bir şey.
Asla yapmadım şeyi. Çok kırıldım bir arkadaşa. Gün geldi konuştum.
Asla yapmam dediğiniz neyi yaptınız?
Birisine imza attım. İmza. Kefil oldum. Kefil.
Pişman oldunuz mu?
Bin kere.
Çok şey. Kumar oynadım. Çok kötü.
Neyi yaptım? Evlilik yapmayla hata yaptım.
İçmek, alkol. <laughs> İçmeyeceğim diyorum, hep içiyorum.
Çok şey yaptım da aklıma gelmiyor <laughs> şimdi. Çok temizlik yaparım. Keşke yapmasaydım. Yazık ettim canıma.
Çocuklarımı yurt dışına gitmelerine her zaman karşı çıkmama rağmen şimdi tamamdır oğlum, bavullarınızı alıp gidebilirsiniz diyorum.
Kız arkadaşıma tokat attım. Yani tahmin etmezdim yapabileceğimi.
Asla yapmam dediğiniz neyi yaptınız?
Hayatımın en büyük yanlışı İngiltere'den çıkıp Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmekle yaptım. En büyük yanlışım bu. Geri gidemem artık. <laughs> Yaş olmuş elli yedi. <laughs> Ne işim var İngiltere'de?
Asla yapmam dediğin neyi yaptın?
Kopya çektim.
Bamya yemek olabilir. Benim için çok iğrenç bir şeydir.
Bir soruda bu haftaki sorumu sordum. Siz de sormamı istediğiniz soruları Instagram, Facebook, YouTube ve Twitter'dan yorum kısmına yazabilirsiniz. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.